Dünya ve Gündem kanalından hepinize merhabalar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Cumhurbaşkanı adayı olan Muharrem İnce'yi katıldığı canlı yayında son seçimde sandığa sahip çıkmadınız, size niye güvenelim? Yarın yine adam kazandı diye mesaj mı atacaksınız sorusu yöneltildi. İnce bu soruya o mesajı ben açtım. Pişman mısın? Pişmanım. Cumhuriyet Halk Partisi görevini yapmamış. on iki bin sekiz yüz kırk üç sandığa gözlemci koymamış Cumhuriyet Halk Partisi. Bu dört milyon oy demek. Beni satmışlar resmen, satmışlar diye yanıt verdi. Memleket Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce, Habertürk canlı yayınında Fatih Altaylı'nın konuğu oldu. Programda İnce'ye dikkat çeken bir soru yöneltildi. Son seçimde sandığa sahip çıkmadınız. Size niye güvenelim? Yarın yine adam kazandı diye mesaj mı atacaksınız sorusuna yanıt veren İnce, yaşananlardan Cumhuriyet Halk Partisi'ni sorumlu tuttu. Adam kazandı diye mesaj attığına pişman olduğunu söyleyen İnce, Mansur Yavaş bir kaybetti, bir daha kaybetti, kazandı. Kılıçdaroğlu on üç kere kaybetti. Ben bir kere kaybettim, bir kere penaltı kaçırdım. O mesajı ben açtım. Pişman mısın? Pişmanım. Ben diyeceğim ki seçim ikinci tura kaldı. Kaybettiğimi bilmiyorum, kazandığımı bilmiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi görevini yapmamış, ben Cumhurbaşkanı adayıyım. on iki bin sekiz yüz kırk üç sandığa gözlemci koymamış Cumhuriyet Halk Partisi. Bu dört milyon oy demek. Bu kadar sandığa gözlemci koymazsanız, Y S K'nın bu belgesi ortadayken bana daha seçim gecesini sorma. Beni satmışlar resmen, satmışlar dedi. İnce sözlerine şöyle devam etti. Benim hatam partime güvenmekti. Ben o gençlik, kadın kolları, ilçe başkanlıkları canım ciğerdi. Yukarıda operasyon yapan bu sistemi çökertti. Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu neredeydi? Herkes bana soruyor. Beni o akşam hançerlediler dedi. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.